Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk şey Masters, Hitmasters videomuzda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Hitmasters'ta bir levelimizi geçeceğiz arkadaşlar. İlk defa oynuyorum ben de. İlerleme kaydettim. Şöyle bir sürü karakter. Şöyle silah. Silah bir tane var zaten Allah'ım. Şöyle. Hemen bir play yapalım, bir maç yapalım. Arkadaşlar ben bu bölümdeyim. Bilir misiniz bilmiyorum ama şunu şöyle yapayım, sonra şunu şöyle yapınca şöyle abi. Aa tamam, yaptım arkadaşlar, geçtim. Güzel. Aa, bonus levele geldik abi. İlk videodan daha bonus leveldeyiz. Bonus level. Haydi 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 haydi. Güzel bir şey kazandır bana ya. Haydi bonus level. Haydi bonus level. Çok işe yarıyor arkadaşlar bu ya. Gerçekten. Oyun da güzel yani, ben beğendim. O kadar da reklam çıkmıyor. Tamam. Güzel, level finished. Oha, 4 tane Thor çekici aldık lan, neyse. Bir dakika, base'e gelelim bir. Base. Hadi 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 hadi. Evet, 12 tane olmuş. Burası şey. İlk yer. Killer's Room. Ya kardeşim yukarıya çık. İstemiyorum seni. Heh, arkadaşlar ben buraya bir tane reklamla anahtar alıyorsunuz ama ben buraya reklamla girmeyeceğim tabii ki de. Reklamı izleyemem. Zaten internet sorunu var. Şöyle bir şöyle mi yapıyoruz? Ne oldu şimdi? Ha, şunu çekiyorum. Ha, güzelmiş. Abi ben bu silahı çok beğendim ya. Silah mükemmelmiş. Kardeşim gelsene. Ay şunu da öldürdüm. <laughs> Çok güzel abi bu silah. Kendine doğru çekiyor. Ha. Burada bir yanlışlık yaptım ben şu an. Evet. Ben büyük bir yanlışlık yaptım şu an burada. Evet. Burası zormuş ya, anlamadım. Böyle yapıyoruz. Buraya mı vuruyoruz he? Tamam. Sonra şunu çekiyor mu kendime doğru? Şuraya bir atıyorum. Peki bir daha çekeyim. Bir daha atayım. Bir daha çekeyim. Bir daha atayım. Abi bu ne alaka ya? Hiçbir şey anlamadım. Tam şurayı anladım. Burayı böyle vuruyoruz. Bir tanesini alabiliyor mu?
Abi hiçbir şey anlamadım ya. Arkadaşlar zormuş burası. Acaba. Şöyle yapsam. Arkadaşım yine çıkmıyor. Ha yaptım arkadaşlar. Abi nasıl yaptım ya? O neydi öyle ya? Aha. Şey geldi. Bu ne lan böyle 5500. Arkadaşlar ben buradan bir şey alsam mı? Almayacağım ya, gerek yok. Bombaya saklıyorum. Bombaları çok seviyorum ya, bomba atmak. Videoya hızlı bir giriş yaptık ama. Allah. Bir tane şöyle atayım. Sen de öl, sen de öl dayı. Şimdi burası neymiş anlamadım. Oy abi rastgele vurdum biliyor musun? Vallahi rastgele vurdum. Şöyle yapıyorum, sonra şuraya atıyorum, sonra ikisi de ölüyor sonra. Oh. 5 dakika olsun arkadaşlar, videoyu bitirelim. Aa yanlış yaptım. Bir dakika. Heyecanlıydım bir dakika. Şöyle aldım abi seni. Bu ne lan? Hiçbir şey anlamadım. Altındakini mi alıyorum? Şuraya mı atıyorum? Sonra bunu böyle mi yapıyorum? Oha, adamın kafaları yukarı gitti. Evet şimdi basıyorum ortaya. Abi ya köpek balığını alamadık var ya. Neyse. Tamamladı mı? Evet. Aa. Bu Masters'taki şey geldi ama sevmiyorum bunu. Gerek yok. Video falan izlemeyeceğim ben. 40 elmasım var. Boss fight. Abi boss'a geldik. Aldım abi. Vurdum lan şöyle. Uy. Tam da kafasına. Aha. Bunu şöyle vurdum. Aa. Oha. Ne yapacağım lan burada? Bir dakika, anladım. Anladım. İlk başta böyle vuruyoruz. Sonra abi nasıl yapıyoruz? Şöyle vuruyoruz. Şuraya atıyoruz. Kardeşim oradan değil. Şuraya vuruyorum. Şuraya vuruyorum. Ha geldi. Ama abi ikisine de vurmam lazım. Aa geçtim arkadaşlar. Geçtim, güzel. Şöyle bir tane daha vurdum mu ölüyor. Evet, son bölüm kolaydı. Güzel. Oo sniper. Sniper'a geliyoruz. 10 dakika olsun arkadaşlar, videoyu bitirelim ya. 5 dakika eğlencesi olur. Uy tek attım. Güzel güzel. Mükemmel ya, mükemmel. Dayı senin altından alacağım onu.
Abi. Alıp sana atmam lazım onu ama. Abicim niye almadın sen bunu? Cık. Ay başlayacağım ya. Altındakini almıyor çocuk. Çocuk diyorum ben de Jason, Allah Allah. Bir dakika şöyle bir atayım. <laughs> Küp yerine adamla öldürdüm. <laughs> Bir dakika. Şunu alayım bir. Şöyle atayım bir. Tamam. Sonra evet, çok boş yaptım şu an. Evet, şu an yanlış yaptım. Boş yaptım şu an. Şöyle aldım. Şöyle vurdum. Adam düştü. Evet evet evet. Güzel. Tap continue. Başlıyoruz başlıyoruz başlıyoruz. Hadi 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 hadi. Seni attım abi. Şöyle yukarıya attım. Sen de gel buraya. Karı olan. Seni yukarıya atayım. Heh. Göm. Güzeldi. Güzel bölüm. Beğendim bu bölümü. Abicim sen direkt patlama. Oo, bu güzelmiş. Patla lan. Geberdi ikisi de. Oğlum mükemmel bölümmüş lan bu. Ha bu da çok güzel. <laughs> Abi nasıl bu kadar güzel yapabiliyorlar anlamıyorum. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Bana bir söyler misiniz? Nasıl sert vurabiliyoruz? Nasıl sert vurabiliyoruz burada ya? Hep bana burada 5 şey geliyor. 325 para geliyor. Nasıl yapabiliyorum ya? Anlamadım ben hiç. Oynayanlar bir yoruma yazsın ya. Evet. Şimdi. Geldik. Oo, güzel nişancıyım var ya. Sen al. Sen... Ne oldu lan öyle? Çık kızım sen oradan. Ya çocuğum. Sen orada ne geziyorsun şimdi? Allah Allah. Aldım sen. Abi ne yapacağımı anlamadım ben burada şimdi. Şunu bir aldım. Attım şuna. İkisi de öldü. Tamam. Sen aşağıdayken yapacağım ben onu. Aşağıdayken aldım. Cık. Abi yukarıdayken alacağım. Bir dakika ya, hiçbir şey anlamadım. Heh, aldım. Attım sana. Seni de aldım. Alamadım. Yukarıdayken yapıyorum bir dakika. Yukarıdayken. Attım sana da. Evet. Mükemmel. Aa yine bonus levele geldik arkadaşlar. 10 dakika olsun bitireceğim videoyu. Bonus. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Oğlum mükemmel lan. Doldur doldur Jason, mermiyi doldur Jason. Haydi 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 haydi. Mermi bitti, mermi bitti, haydi. Son bir saniye. Mükemmel be. Güzel level finished. Bu sefer iyi vurduk. 47 kişi öldürmüşüm. Haydi. Bir maç daha. Seni aldım dayı.
Ben bir şey anlamadım ama nasıl geçtiğimi anlamadım ben. Evet, yeniden bir kız kurtarma görevi. Bunu nasıl yapacağım? Çocuğum sen oraya nasıl gittin? La bile bile kadına vurdum var ya. <laughs> Ya üf ya. Acaba top olanı... Aynen aynen. Top olanı oradan atacağız. Küpe olanı buraya atacağız. Güzel. Güzel güzel güzel. Abi videoyu bitirmek istemiyorum aslında var ya. Şuna gel kardeşim. Seni de alayım. Sonra sen şuraya yap. Oo, bu bölüm nasıl bir bölüm lan? Lan Fortnite yapmayın. Öldüreceğim sizi birazdan. Neyse arkadaşlar ben bir çıkayım. Bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşünceye dek herkes kendine iyi baksın. Aa, oraya da geçtik. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika. Buradan ne olsun? Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.